Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kalemtraş yapacağız. Kalem yapmıştım. Kalem kutu yapmıştım ama kalemtraş yapmadım. Şimdi de kalemtraş yapıyorum. Resmen bütün okul serilerini yaptım. Şimdi biliyorsunuz bunu artık baya baya fazla kullanıyorum. Bunu yapmak için şöyle katlıyoruz. Ondan sonra ucundan şöyle incelikle kesiyoruz. Küçük oluyor zaten kalem tıraşlar. Kalemden de küçük olduğu için şöyle yapıyoruz. Ondan sonra ben bunun şurasını açıyoruz. Bunu yaparken büyüyünüzden yardım almayı unutmayın. Ben büyüdüğüm için <laughs> kendim yapıyorum. Bunu şu şekilde açıyoruz içine şöyle. Ondan sonra bunun yan tarafını da şöyle açıyoruz. Bunun ortasını açıyoruz. Ondan sonra yanını açıyoruz demiştim. Ondan sonra ortasıyla yanını açtıktan sonra önceden yaptığınız kalem varsa kalemi içine sokup test edin. Ondan sonra dönüyorsa iyidir. Ondan sonra bunun dışını kazıyıp bir şey <laughs> çıkartabilirsiniz tabi. Bunun dışına koymanız iyi olur ama ben çıkartamadığım için yapmadım bir şey. Bunun yapımı da bu kadar basit. Bunun üzerine de şöyle şunun çıkışı olduğunu gösterecek bir çizgi çekebilirsiniz. Şöyle de şunun ortasına da bir şöyle bir nokta koyabilirsiniz. Bunun yapımı da gayet güzel ve kolaydır. Ondan sonra bunu bunun içine soktuğumuzda minişimiz böyle küçük küçük atacaktır veyahut da Barbie'miz böyle böyle açacaktır. Bunu tabi ileri götürmemeye <laughs> özen gösterin çünkü arkası da açık. İsterseniz arkasını kapatın bunu şu şekilde. Bugünkü videomuz da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.